Tamam kanka. Şu ara kadar bizde yani. Arabamız da var, aracımız da var. Şimdi onlar burayı alacak.
Marked a location.
Abi Toros'a binelim. Hep beraber Toros'a binelim. Biri sıktı.
Oğlum benim ağacım nerede?
Sıkıyorlar abi.
Nereden?
İşe, haritada işaret gelmiyor.
Oo gördüm sanki. Oo bu tepe aşağısından mı gittiler? Ha gidiyor gidiyor İslam gidiyor bu tarafta bu tarafta. Bak adam ne biçim gidiyor hem de.
Marked a location.
Oo gitti valla. Eyvallah gitti. Gel gel. Alın arabayı enheri.
Abi maç çekişmeli geçiyor.
Aynen kanka. Adamlar korkuyor. Bak en açıkta olan bizlerdik ama şimdi rush yapacağız. Biz rush yaptığımız için ölüyoruz ya. Ama ne biçim kasıyor var ya. Kanka burası iyi işte. Bir dakika alacağım.
Abi güzel bir yer almamız lazım. Tamam.
Kanka burası Runic ya. Her türlü kendimize cover yapabiliyoruz. Problem yok.
Oo abi önümüze bak.
Bitti mi onlar? Bu taraftakiler.
Kilinizi çaldılar.
Tamam buradakini gördüm.
Bir şey içinde olabilir hala. Aa tepe atıyor gördüm. Yedi bir tane.
O bayıldı.
Bir şey sattı biri bana.
O da bayıldı.
Abi bana bir şey e, sis falan bir şey.
Kanka atıyorum. Bekle bebeğim bekle bekle. E, Sis yok ama ben geliyorum seni kaldırma.
Tamam.
Ne taraftan olduğunu görsen. Ne taraftan attığını biliyor musun?
Abi tepe tepe. Ama V C S'i görmedim. Yok tepeye. Tepeyi ben vurdum bir tane de V C S'i görmedim abi.
Şurası mı?
Ben e, şuradan şey e, kit falan toplamam gerekiyor. Bir şeyim kalmadı.
Ben onlardan birisini bitirdim indirdiğimi.
M yirmi dört var abi.
Diğerini bilerek bitirmedim.
M yirmi dört var, A U G var. Evden.
Tamam o da bayıldı. Kanka bunlar habire bayılıyor ama bitmiyor. Bunlar on kişi mi amına koyayım? Kaç kişi ya?
Lan kamuflaj gitti.
İslam kanka adamım burada bak. Alabilirsin ikisini daha.
Abi kit kalmadı bende. Bir tane kaldı, onu da basıyorum şimdi.
Gel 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 gel. Ben de iki tane
Abi.
Kask paramparça.
İslam benim bitirdi. Bir tane kalmış ha. Hepsi bayılmış kanka.
Ben seni alırım abi.
Ya gel beni kaldır. Tamam sen o bomba attı bana. Bomba attı, size de bomba attı. Gel kaldır beni. Duvar kursana bir de kanka, duvar kur. Of molotof da attı.
Ben de bayağı vurdum abi ona.
Kanka bomba geldi, bomba geldi.
Bitiremez tabii.
Gel bu tarafa, gel gel gel. Abi çı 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 ne mi ne? Ne bana gelme, adama git dedim sana. Gel iki numara gel gel. Kanka bitme ha bu oyun. Evet bana belki oyna abi çi ne oyna kedi çi bit. Gel gitme gitme ona gitme ona gitme. Gitme gitme. Duvar kursana kendine. Duvar kur duvar kur duvar kur. Süpersin.